Canlılık 4 milyar yıldır dünya üzerinde var olan bir olgu. 4 milyar yıldır her türlü aşırı koşula uyum sağlayabildiler. Pek çok farklı biçimde, pek çok farklı sisteme ve pek çok farklı özelliğe sahipler. 5 büyük yok oluştan sonra tekrardan türleşip dünyaya neredeyse baştan yayılabildiler. Peki bunlar nasıl oldu? Doğadaki canlıların her biri bir ekosistemdeki nişleri doldururlar. Yok oluşlar canlıların büyük çoğunluğunu yok eder ve bu olay onların nişlerinin boş kalmasına neden olur. Evrim canlılığın başından bu yana işleyen uzun bir süreç. Evrimin izlerini her yerde görebilsek de bunu fark etmemiz uzun zaman aldı. Darwin yıllarca süren çalışmalarının ardından evrim teorisini ortaya koydu. Bu konuda yaptığı pek çok gözlem ve çalışma bulunmakta. Ancak bunların en ünlülerinden birine bugün bakacağız. Darwin İspinozları. İspinoz kuşları tohum ve yemiş yemeye uyarlanmış gagalara sahip ötücü kuşlardır. Avustralya ve kutuplar hariç dünyanın pek çok bölgesinde yaşarlar. 1831 yılında ikinci seferi için Güney Amerika'ya yolculuk edecek olan Beagle gemisi Kraliyet Donanması gemilerinden biriydi. 1831 yılında ikinci seferine çıkan bir geminin yolcuları arasında tanıdık bir yüz de Charles Darwin de vardı. Gemi Güney Amerika'ya olan seferi için yola çıktığında mürettebat kıyı şeridi araştırmaları yapacaktı. Ancak Darwin adaları keşfetmekte özgürdü. 1835 yılında gemi Güney Amerika'nın etrafından dolaştıktan sonra Galapagos adalarına geldi. Darwin'in bilmediği şey ise bu adaların teorisine en büyük katkılardan birini yapacağıydı. Bu adalarda dev kaplumbağalara ve deniz iguanalarına rastlamıştı. Ancak asıl önemli kısım ispinozlardı. Darwin bu adalardan topladığı ispinoz kuşlarını İngiltere'ye götürdü. Darwin ornitoloji yani kuş bilimi konusunda uzman biri değildi. Bu yüzden ornitolog John Gould ile bulguları incelediler. Bu iki adam bulunan ispinozların Güney Amerika'daki tek bir ispinoz türüne benzediğini gözlemlediler. Adalardaki türler kıtadaki türlerle farklılık gösteriyorlardı. Bunun yanında birbirlerinden de çeşitli alanlarda farklılardı. Ve Darwin'in kafasındaki evrim teorisinin öngördüğü sonuç da tam olarak buydu zaten. Bu adalardaki kuşların hepsi anakaradaki türden köken alıyordu ve adaların her birinin ekosistemi birbirinden fazlasıyla farklıydı. Bu da aslen aynı ataya sahip ispinozların birbirinden vücut, gaga ve pençe boyutunda farklı olmalarına yol açıyordu. Mesela böcek yemek için özelleşen türde keskin pençeler, daha uzun ve ince gagalar görülüyordu. Bunun mantığını anlamak çok da zor değil. Doğal seçilim canlıları şekillendiren yegane şeylerden birisi. O adadaki en iyi besin kaynağı böcekler olduğu için bu durum kuşların gagalarının uzunluğu ve pençelerinin şekli üzerinde bir seçilim baskısı oluşturdu. Bu seçilim baskısı böcekleri avlayamayacak kadar kısa ve kalın gagalı kuşların elenmesine sebep oldu. Yani yalnızca diğerleri hayatta kalıp üreyebildiler ve bir sonraki nesilde daha ince uzun gagalı ve keskin pençeli ispinozlar oluştu. Bunun yanında başka bir adada fındık ve tohum gibi besin kaynakları daha yaygındı. Buna bağlı olarak yine az önceki tür ile aynı ataya sahip bu canlıların üzerinde bu sefer gaganın büyüklüğü ve kuvveti üzerinde bir seçilim baskısı oluştu. Onlar da bu yönde evrimleştiler. Her nesilde daha güçlü gagalara sahip ispinozlar doğdu. Adalar arası mesafe çok fazla olduğu için kuşlar yalnızca bir adanın ekosistemine uyum sağlayabildiler. Darwin'in bulduğu 13 türün çoğu tür olmalarından kaynaklı olarak birbirlerinden çeşitli alanlarda farklı ancak aynı cinse mensup olmalarından kaynaklı olarak birbirlerine benziyorlardı. Darwin o zamanlar araştırmasının başındaydı ancak sadece birkaç hayvan üzerinde gözlemlediği bu olaylar onu etkilemişti. Darwin kafasında doğal seçilim fikrini oluşturmuştu ve 1859'da yayınladığı Türlerin Kökeni kitabı ile bu fikrini bilim camiasına yayınladı. Ve yaşam tarihi o gün baştan yazıldı.
İşte böyle. Evrim çok geniş bir saha ve pek çok farklı durumla örneklendirilebilir. Darwin İspinozları ise bunlardan sadece birisi ve bugün onu gördük. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.